Bu dönem bitirme projesi olarak yaptığım uzaktan kapı kontrol sistemi projesini sizlere tanıtayım. Arkadaşlar, projemiz iki Android cihazdan oluşuyor. Temelde bir tanesini server, bir tanesini de client olarak kullanıyoruz. Uygulamamızda iki tane seçenek bulunuyor. Setup ve Door Access tarafı. Setup'ta server tarafını ayarlıyoruz. Door Access'te de client tarafı. Client server'a bağlanıyor. Server'da client'tan gelen mesaja göre daha önce eşleştiği Bluetooth cihazı üzerinden Arduino'ya mesaj gönderiyor. Arduino da bu gelen mesaja göre şu kilidimizi açıp kapatıyor. İsterseniz bir test edelim. Şu an server tarafında setup'a tıkladım. Ve gördüğünüz gibi Bluetooth'taki donanımdaki Bluetooth'la eşleşti. Işığı sabitlendi. Client tarafından Door Access seçeneğine basıyorum. Manual Setup'tan server tarafında bana verilen IP adresine girip bağlantıyı sağlayacağım. 192 168 43.53. Şifre default 1234 arkadaşlar. Fakat şimdi yanlış girerim. Bakalım ne olacak. Connect diyorum. Gördüğünüz gibi wrong password diye döndü bana. Tekrar bağlanmam gerekiyor. 192.168.43.53. Şifre 1234 giriyorum. Arkadaşlar, bu aşağıdaki 8080 port numarası, eğer değiştirmek istiyorsanız Connect'in üzerine uzun bassanız direkt port aktif olacak. Connect diyorum ve successfully connected. Gördüğünüz gibi bana success diye bir response döndü server tarafından. Yani şu an cihazımız client şu an server üzerinden kapıyı açıp kapatabilecek. Şimdi unlock diyorum. Unlock dediğimde gördüğünüz gibi donanıma sinyal gitti ve şu an bu kilidi aktif hale getirdi. Lock seçeneğine basıyorum ve şu an kilitli gördüğünüz gibi. Peki arkadaşlar, şurada server tarafında şifreyi de değiştirebiliyoruz. Şifreyi bir değiştirelim, bakalım ne olacak. Rastgele KGY girdim. OK diyorum. Şifremiz değişti. Şimdi bakalım client lock ve unlock işlemlerini yaptığında nasıl bir cevap alacak. Unlock diyorum. Gördüğünüz gibi wrong password diye bir dönüş oldu bana. Tekrar benim bağlanmam gerekiyor fakat şifreyi hatırlamıyorum. Tekrar girelim. Rastgele salladığım için HGD diye değiştirdim. HGD.
H, G ve D. Connect diyorum. Ve success diye bana mesaj geldi. Yani şu an client server'a bağlı. Server'da Bluetooth üzerinden cihaza bağlı. Unlock seçeneğine basıyorum. Ve şu an kilit aktif durumda. Yani açıp kapatabiliyorum. Lock diyorum tekrardan. Şu an kilidimiz kapalı. Arkadaşlar, server'ı kapattığımızda isterseniz bakalım ne olacak. Server tarafını kapatalım. Server'daki tarafı kapattım. Şimdi lock ve unlock işlemlerine başladığımda bakalım nasıl bir response olacak. Unlock diyorum. Gördüğünüz gibi server shutdown diye mesaj geldi bana. Peki arkadaşlar, diyelim server tarafındaki biz Bluetooth'u kapattık. Bakalım ne olacak. Bluetooth'u kapattım. Lock ve unlock işlemleri normalde aktif olması gerekirken bakalım server'dan gelen response ne olacak. Unlock diyorum. Ve bana dönen mesaj server must pair to Bluetooth diye mesaj geldi. Bluetooth açmamız gerekiyor. Bluetooth'u açtık. Evet, donanım tarafıyla da pair oldu. Şimdi lock ve unlock işlemlerini yapabileceğim. Unlock diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kilidi aktif hale getirdi. Şimdi isterseniz biraz uzaktan kontrol edelim. Evet arkadaşlar, GYTE kantininde, hazırlık kantininden GYTE Bilgisayar Mühendisliği binasına bağlanıp kapıyı açıp kapatacağız. Sait'i arayalım şimdi. Alo Sait, donanım hazır mı?
Donanım şu an hazır.
Setup'a gir istersen.
Evet. Bastım. Evet, şu an sabitlendi.
Tamam. IP numaranı paylaşabilir misin?
Evet. 10.1.97.65.
1.97.65 değil mi?
65.
Şifre default 1234 giriyorum.
Evet.
Connect diyorum.
Evet.
Evet, success geldi bana.
Evet. Şu an bağlandı.
Şu an bağlantı tamamdır. Unlock yapıyorum. Kapının açılmış olması lazım şu an.
Evet, şu an açıldı. Şu an kilidimiz açıldı.
Kilit açılıyor mu? Bir isterseniz deneyin.
Evet.
50 istersem.
Açılıyor abi. Evet, aynen.
Tamam. Şu an tekrar kapatacağım. Şu an lock olması lazım.
Evet, şu an kapandı. Gördüğünüz gibi.
Şu an kapalı değil mi?
Evet, şu an kapalı.
Tamam, tekrar açıyorum. Evet, açılmış olması lazım.
Evet. Şu an tekrar açıldı. Gördüğünüz gibi.
Tamam Sait, çok sağ olun, çok teşekkürler. Arkadaşlar, projemizi kısaca sizlere tanıttık. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki linki kontrol edebilirsiniz. Teşekkürler.